Gebze'de ikamet eden gazeteci İsmail Kahraman, iki bin on yedi yılında bir ilke imza atarak Kocaeli'nin ilk ve tek özel araştırma kütüphanesini kurmuştu. Kütüphanesinde çok sayıda kitap ve çeşitli argümanlar bulunduran Kahraman, yirmi yedi Mart iki Nisan tarihleri arasında kutlanan Kütüphanecilik Haftası'nda ise özel bir sergi düzenlemeye karar verdi.
Kütüphane Haftası kutlama e, törenleri vesilesiyle burada e, deprem arşiviyle ilgili on yedi Ağustos Marmara depreminden e, altı Şubat Kahramanmaraş merkezli depreme e, fotoğraflar ve gazete manşetlerinde deprem gerçeği fotoğraf sergisi açarak araştırmacılara, ilgililere, yetkililere kütüphanemizde bu çalışmayı, bu e, sergiyi açmış bulunmaktayız.
Sergi için kütüphanesinde özel alan oluşturan Kahraman, deprem gerçeğinin unutulmaması için yirmi dört yıldır biriktirdiği gazete ve fotoğrafları çıkardı. Kahraman'ın sergisinde bin sekiz yüzlü yıllarda İstanbul'da meydana gelen deprem bilgilerinin yer aldığı kitaplar, dünyada meydana gelen depremlerle ilgili fotoğraflar ile eski ve yeni tarihe ait beş yüzü aşkın deprem manşetlerinin olduğu gazeteler bulunuyor.
İstanbul mesela Büyük İstanbul depremi şu an elimizdeki çalışma önemli bir arşiv. bin sekiz yüzlü yıllarda İstanbul'da meydana gelen depremi fotoğraflayarak, arşivleyerek böyle bir, burada sadece gazete manşetleri değil ki o döneme ait on yedi Ağustos Marmara depremine ait çok sayıda gazeteyi satın almıştık. Bu arşivlerin faydası şu: tarih sadece zamanı mazi değil. Tarih bir milletin aynası, bir olaylar zincirinin aynası ve geçmişi unutmamak için bilgiye, dokümana ve belgeye sahip olmak gerekiyor. Ve onları da en iyi şekilde gelecek kuşaklara aktaralım ki depreme karşı önlem alınsın.